Merhaba çocuklar. İkinci sınıf Türkçe. Çocuklar bu hafta sizlerle metinleri göreceğiz. Bir metni işlediğimiz zaman metnin sorularına nasıl cevaplar vermemiz gerekiyor? Metinle ilgili neleri bilmemiz gerekiyor? Bunları işleyeceğiz. Evet. Çocuklar bir tane metnimiz var. Önce metnimizi beraber okuyalım. Minik solucan Piti toprağın altında yaşamaktan sıkılmıştı. Çocuklar metni okurken metindeki kahramanlara dikkat etmenizi istiyorum. Minik solucan Piti toprağın altında yaşamaktan sıkılmıştı. Dışarıda olup bitenleri çok merak ediyordu. Neyi merak ediyormuş? Dışarıda olup bitenleri. Şimdi bunların hepsi karşımıza soru olarak gelebilir. O yüzden okurken ne yapmamız gerekiyor? Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ama annesi dışarının tehlikeli bir yer olduğunu söylüyor, dışarı çıkmasına izin vermiyordu. Şimdi bakın annesi niçin dışarı çıkmasına izin vermiyormuş? Dışarının tehlikeli olduğunu düşündüğü için. Annesinin evde olmadığı bir gün dışarı çıkmaya karar verdi. Piti, minik Piti. Şimdi ne zaman dışarı çıkmaya karar vermiş? Annesinin evde olmadığı bir gün. Çok heyecanlıydı. Biraz da korkuyordu. Önce yuvanın içinden tam çıkmadan birazcık dışarıyı izledi. Güvenli olduğunu anlayınca tamamen dışarıya çıktı. Kalbi küt küt atıyordu. Masmavi gökyüzü, pamuk gibi bembeyaz bulutlar, rengarenk çiçekler, yemyeşil otlar, cıvıl cıvıl kuş sesleri. Arılar, kelebekler, ağaçlar. Her şey o kadar güzeldi ki kendini bir masalın içindeymiş gibi hissetti. Annesi minik Piti'yi dışarıda görünce heyecanlandı. Bakın annesi niçin heyecanlanmış? Minik Piti'yi dışarıda gördüğü için. Ama yavrusunun cesareti onu mutlu etmişti. Artık yeterince büyümüştü. Yuvadan çok uzaklaşmamak şartıyla her gün dışarı çıkabileceğini söyledi minik Piti'ye. Bunu duyan Piti sevinçten havalara uçtu. Evet, şimdi metnimizi okuduk. Metnimizle ilgili sorular var çocuklar. Soruları cevaplandıralım. Minik solucan Piti nerede yaşamaktadır? Şimdi bakın bize metnin giriş bölümünde veriliyor. Bakın minik solucan Piti toprağın altında yaşamakta. Bakın o zaman ne diyeceğiz? Cevap olarak minik solucan Piti toprağın altında yaşamaktadır. Evet, birinci sorumuzu cevaplandırdık. İkinci sorumuza geçelim. Hangi olaydan sonra annesi minik Piti'nin dışarı çıkmasına izin verdi? Hemen metnimize geri dönelim çocuklar. Bakın.
Evet, metnimize bakalım. Annesi minik Piti'yi dışarıda görünce heyecanlandı. Ama yavrusunun cesareti onu mutlu etmişti. Artık yeterince büyümüştü bakın. Yuvadan çok uzaklaşmamak şartıyla her gün dışarı çıkabileceğini söyledi minik Piti'ye. Hangi olaydan sonra? Minik Piti'yi dışarıda gördükten sonra, değil mi? Hangi olaydan sonra annesi minik Piti'nin dışarı çıkmasına izin verdi? Minik Piti'yi ayırıyoruz. Dışarıda gördükten sonra artık dışarı çıkmasına izin verdi. Artık dışarı çıkmasına izin verdi. Şimdi metnimizi okuduk. Metinle ilgili çocuklar sorular vardı. Soruları cevaplandırdık. Peki metnimize uygun bir başlık bulmak istersek ne diyebiliriz çocuklar? Örneğin minik Piti ve ailesi olabilir mi? Solucan minik Piti olabilir mi? Bakın başlığı belirlerken neye bakıyoruz? Metnin içeriğine uygun bir başlık seçmeye dikkat ediyoruz. Peki metnin konusu nedir? Minik solucan Piti'nin maceraları olabilir mi? Evet, o olabilir, değil mi? Peki bu metinden nasıl bir ders çıkartabiliriz? Evet, şimdi metni okuduğumuz zaman Minik Piti'nin maceralarını bize anlatıyor. Annesiyle Minik Piti arasındaki evet geçen olaylar anlatılıyor bize. Annesinin çocuğunun bu cesareti göstermesinden mutluluk duyacağı, değil mi çocuklar? Ama yavrusunun cesareti onu mutlu etmişti. O zaman çocukların gösterdiği cesaretler evet anne ve babalarını mutlu ederler, değil mi? Ondan sonra da ne olmuştu? Her gün dışarı çıkması için minik Piti'ye uzaklaşmamak kaydıyla izin vermişti. Minik Piti de buna çok heyecanlanmıştı. Evet çocuklar, bakın metnimizi okuduk. Metnimizle ilgili soruları cevaplandırdık. Bu şekilde metnimizin konusunu ve metnimizden acaba nasıl bir sonuç çıkartabiliriz? Bunları da yapmış olduk. Şimdi bir metnimiz daha var. Bunu da beraber okuyalım. Bir zamanlar Merve adında meraklı ve maceraperest bir kız varmış. Bakın özelliklerine hemen dikkat ediyorum. Meraklı ve maceraperest. Merve her zaman yeni şeyler keşfetmeyi ve hayal gücünü kullanmayı severmiş. Evet, Merve neyi severmiş? Yeni şeyler keşfetmeyi ve hayal gücünü kullanmayı severmiş. Bir gün kitapçıda rengarenk kitaplarla dolu bir raf görmüş ve çok heyecanlanmış. Hemen bir kitap seçmiş ve okumaya başlamış. Merve kitap okurken bambaşka dünyalara seyahat edebiliyor. Bakın, fantastik karakterlerle tanışabiliyor ve yeni şeyler öğrenebiliyormuş. Okumanın ona sunduğu bu büyülü dünyadan o kadar etkilenmiş ki her gün okumaya zaman ayırmaya başlamış.
Merve okudukça kelime haznesi genişlemiş, hayal gücü daha da gelişmiş ve problem çözme becerileri artmış. Bakın, Merve okuduğu zaman ne olmuş? Kelime haznesi genişlemiş, hayal gücü daha da gelişmiş ve problem çözme becerisi artmış. Ayrıca farklı kültürler ve bakış açıları hakkında bilgi edinerek daha açık fikirli ve empatik bir insan olmuş. Zamanla Merve arkadaşlarına da okumayı sevdirmeye başlamış. Birlikte kitap kulübü kurmuşlar ve birbirlerine kitaplar hakkında yorumlar yapmışlar. Arkadaşları da Merve gibi okudukça büyümüşler ve gelişmişler. Merve ve arkadaşları okumayı hayatlarının bir parçası haline getirmişler ve bu sayede çok daha mutlu bir hayat sürmüşler. Şimdi Merve'nin hikayesini okuduk. Sorularımıza geçelim. Merve kitap okumayı nereden keşfetti çocuklar? Merve her zaman yeni şeyler keşfetmeyi seviyordu. Bir kitapçıda rengarenk kitaplarla dolu bir raf görmüş ve çok heyecanlanmış. Hemen bir kitap seçmiş ve okumaya başlamış. Bakın, ne zaman keşfetmiş sorusuna nasıl bir cevap verebiliriz? Evet, bakın kitapçıda rengarenk kitaplar gördüğü zaman, değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Merve kitapçıda rengarenk kitaplar gördükten sonra keşfetmiş. Evet. Merve kitap okuduktan sonra nasıl hissediyormuş çocuklar? Bakalım hemen. Bakın, Merve kitap okurken bambaşka dünyalara seyahat edebiliyor. Fantastik karakterlerle tanışıyor. Yeni şeyler öğreniyormuş. Peki okumanın ona sunduğu bu büyülü dünyadan o kadar etkilenmiş ki her gün okumaya zaman ayırmaya başlamış. Merve okudukça kelime haznesi genişlemiş, hayal gücü daha da gelişmiş ve problem çözme becerileri artmış. Ayrıca farklı kültürler ve bakış açıları hakkında da bilgi edinerek daha açık fikirli ve empatik bir insan olmuş. Şimdi Merve, soru neydi? Merve kitap okuduktan sonra nasıl hissetti? Bakın bunların hepsini ne yapabiliriz? Cevap verebiliriz. Hayal gücünün gelişmesi, kelime haznesinin gelişmesi, problem çözme becerilerinin gelişmesi. Değil mi? Çocuklar bakın, bir üst paragrafta da dünyalara seyahat edebiliyor. Fantastik karakterlerle tanışabiliyor. Yeni şeyler öğreniyor. Okumanın ona sunduğu bu büyülü dünya o kadar etkilenmiş ki her gün okumaya zaman ayırmaya başlamış. Şimdi sorumuza geri dönelim. Merve kitap okuduktan sonra nasıl hissetti? Evet. Merve kitap okuduktan sonra kelime haznesinin genişlediğini, hayal gücü daha da gelişmiş ve problem çözme becerileri artmış. O zaman bunu yazıyoruz çocuklar. Merve'nin kelime haznesi artmış.
Hayal dünyası genişlemiş. Evet. Evet. Başka neler vardı? Farklı kültürler ve bakış açıları hakkında da bilgi edinmiş, açık fikirli ve empatik bir insan olmuş, değil mi çocuklar? Açık fikirli ve empatik bir insan olmuş. Şimdi bunların hepsini ne yapabiliriz? Merve'nin kitap okuduktan sonra nasıl hissettiği, neler elde ettiği, değil mi çocuklar? Peki hayatında ne gibi değişiklikler olmuş? Yine bakın bunu da yazabiliriz. Açık fikirli, açık fikirli ve empatik bir insan olmuş. Bu da hayatında değişenlerde. Mesela Merve'nin kelime haznesinin artmış olması, hayal dünyasının genişliği olması, bunları da ne yapabiliriz? Hayatındaki değişikliklere yazabiliriz. Evet. Bakın çok heyecanlanmış bölümünü de şuraya ekleyebiliriz çocuklar. Bakın nasıl hissettiriyor? Merve kitap okuduktan sonra nasıl hissetti? Çok heyecanlanmış da ne yapabiliriz? Buraya ekleyebiliriz çocuklar. Çok heyecanlanmış. Bir duygu ifadesi belirtmek istersek o zaman ne diyeceğiz? Merve'nin heyecanlanmasını bu nasıl hissetmek duygu ifadesi olduğu için çok heyecanlanmışı da oraya ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Hikayeden ne gibi dersler alabiliriz çocuklar? Bakın Merve ve arkadaşları okumayı hayatlarının bir parçası haline getirdikten sonra ne olmuş? Daha mutlu bir hayat sürmüşler çocuklar. O zaman ne diyebiliriz? Okumayı hayatımızın bir parçası haline getirirsek mutlu bireyler oluruz çocuklar. Mutlu bireyler oluruz. Evet, bu şekilde çocuklar sizinle bugün bir metni okuduğumuz zaman metni nasıl incelememiz gerektiği, metni okurken nelere dikkat etmemiz gerektiği ve metinle ilgili soruları nasıl cevaplamamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Evet çocuklar, bu haftalık konu anlatımımız sona erdi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.